Arkadaşlar bugün yine Star Drop açacağım. Şöyle Brawl Stars'tayım. Benim çok karakterim yok. Şöyle hatta göstereyim ben size. Şunlar var. Çok bir şeyim yok yani. Bunda ama kostümler fazla. Arkadaşlar bakın. Griff'i alacağım. Edgar'ı almayacağım. Griff'i alacağım. Hadi hangi gücü alacağım? Bekleyin. Lan bekleyin. Ha. Çelik çemberler, Merve yuvarlayı alacağım. Merve yuvarlayı güzel geliyor. Hemen Daryl'ımızı aldık. Şimdi bakayım. Tamam. Arkadaşlar dükkana girdim. Arkadaşlar sizlerle birlikte bir tane istiyorum. Bakın siz gördünüz zaten. Önceki videoda hiçbir şey gelmedi. Ama bunda geleceğini çok umuyorum. Bu karakterde yok çünkü. Şu an en azından çok şey olduğu için hiç sorun yok. Ne gelirse gelsin şu an. Hıp hızlı açmam gerek. Hemen çıkmasını istiyorum. Ama galiba dediğim gibi gelmeyecek. Ve kendim bakarak yapacağım. Öyle destansı geliyor. Haha, şaka gibi. Hadi be, gizemli vereceğini sandım. Vermedi. İşe yaramadı. Hadi. Destansı geldi. Bakmayacağım. 4 kere basınca 1, 2, 3, 4. Ya. 1, 2, 3, 4. Destansı geldi. Güzel. O iki videoyu aynı gün çekiyorum. Çok sinirlendim. Gizemli. Hadi karakter. Yaparsın bunu Supercell. Yap bunu be. Ya Jacky'nin kostümünü verdi. 29 taşlık. Ne yapacağım ben bunu ya? Neyse Jackie kostümü de çıkartmak iyidir. Zarara girdim ya. Hadi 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 ama hadi ama hadi ama hadi ama. Bir tane istiyorum şu videoda çıkmasını. Bu videoda ama çıkartacağımı umuyorum. Çok umuyorum arkadaşlar. Eğer çıkartamazsam çok deli olacağım bu oyuna. Bir tane versin arkadaşlar. Ne yapıyorsa yapsın dediğim gibi. Bak Lola'yı çıkarttın. Çıkmama ihtimali olan şeyde bir hesapı çıkarttın. Yani bu hesapta çıkarmamanın imkanı yok yani. Bir tane ver şuradan efsane hadi ya hadi.
Hadi yeter. Arkadaşlar ben bunu açarken siz abone olup like atmayı unutmayın. Taramalı tüfek gibi açacağım. Çok hızlı açmam gerek. Ki hemen şey çıksın bir tane. Abi vermiyor. Şaka gibi vermiyor. Bir tane gizemli verdi. El Primo'nun tamam şey geldi. Hadi yeter. Bir tane efsanevi verirsen karakter gelmiş olacak galiba. Düşündüğüme göre. Hadi rey rey rey. Hadi bir şey de artık. Süper Ender. Destansı. Gelmedi. O destansı geldi. Barley çıktı. Karakter çıkarttım. Ben de bir tane eksikti arkadaşlar. Şaka gibi ben de Barley olmadığını unuttum. Çok iyi. Destansı geldi. Hadi bir tane de Süper Ender ver. Tamam, karakterimizi çıkarttık. Amacımıza ulaştık. Sorun yok. Sorun yok. Sorun yok. Bir başka bir tane daha ver. Bir tane daha ver. Son. Hadi lütfen. Boş boşuna açmış olmayın. Bir tane karakterle yetinir ama yine de aç, bir tane daha ver. Hadi. İkişerli atlıyorum. Destansı. Hadi. Ya uf ya. Yeter ama yeter karakter. Lütfen bak. Gizemli 2 mi 3 mü ne oldu siz sayabilirsiniz. Yani sayın, video yazarsınız. Çok sıkıldım. Yeter. Karakter. Abi bitti bitecek. Kaç oldu destansı? Destansı geldi. Karakter ama bak. Kaç tane şeyden açılmamış var. Süper Ender. Hadi gizemli. Gizemli bir şey var ya ama yeter, sıkıldırdı bu ya iyice. Efsanevi verdi. Arkadaşlar öyle bir coştum ki. Bak. Allah'ım bak sana geleceğim birazdan. Bak bir tuştan karakter alabilirim. Lütfen bak. Hiper şarj istemiyorum ben. Nedir ismi? Yıldız gücü, yıldız gücü istemiyorum. Lütfen bir tane karakter ver. Ne veriyorsan ver. Ne veriyorsan. Ender ver yeter. Ender de işime yarıyor. Ne oluyorsa olsun. Hadi bir tane karakter ver. Havalara uçarım bak. Verdi verdi verdi. Ya. Arkadaş.